Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu raspa. Raspa talaş kalmış parçaların kabaca şekil verilerek aşındırma yöntemiyle etrafındaki talaşları almak için kullanılır. Mesela şöyle göstereyim. Etrafındaki talaşları temizliyorum. Bu elimdeki malzeme fiş parçası kestaminden yapılmış. Yani kestamin parçası. Yani bir çeşit plastik. Raspalar metal işleme, gemicilik sektöründe, otomotiv sektöründe, makine atölyelerinde kullanılır. Talaşlı imalat olan makine atölyelerinde kullanılır. Eldiven takarsanız eğer elinize de kopartabilirsiniz. Ama kesemeyeceğiniz durumlar olabilir. Bu durumda da raspa kullanıyoruz. Bu döner başlık sayesinde en dar alanlarda her türlü açıda kesim yapabilirsiniz. CNC'de CNC frez tezgahında parça işlemeden önce raspa ile kabaca iş parçasını şekillendiririz. Aşındırma yöntemiyle etrafındaki talaşları alırız. Ondan sonra CNC tezgahında işleme sokarız. Bazı durumlarda CNC tezgahında işlenen parça çıktıktan sonra da böyle raspa kullanabiliyoruz. Bakın burada açılı bir kısım var. Yani bu raspa dönmeseydi eğer temizlememiz çok zor olacaktı eğer sabit olsaydı.
Evet. İlk haline göre en azından daha iyi oldu diyebiliriz. Evet. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.